Şekil 1'de verilen kağıt AD ve BC kenarlarının orta noktalarından kesilmiş. Burada B'den D'ye çizersek ABD üçgene baktığımızda B köşesinden inen doğru tabana eşit bölmüş. Bu üçgenlerin köşeleri B köşesi 1 olduğundan yükseklik eşit, alan oranı taban oranıdır. Tabanlar eşitse alanlar bakın birbirine eşit olur. A dersek burası A. Aynı şekilde BCD üçgene bakalım. D köşesi ortak ayrılan üçgenlerin. O halde yükseklik eşit, taban oranı alan oranıdır. Tabanların birbirine eşit olduğunu görüyoruz. O halde bu üçgenden alanlar da birbirine eşit olur. Bu durumda şekil 2'deki kağıdın alanın A artı B. Şekil 1'deki kağıdın alanı da dikkat edilirse 2 artı 2B'dir. Oranladığımızda 1 bölü 2 cevap C seçeneği. Sorumuzda kırmızı, mavi ve yeşil renkli kalemlerin uzunlukları birbirine eşit. O halde kırmızıyla yeşilin kesiştiği noktada siyahla bakın mavinin kesiştiği noktayı birleştirirsek bu durumda ikizkenar üçgen oluştu. Yani taban açılarımız birbirine eşit olacak. Tepe açısı 60 ise iç açılar toplamı 180 olduğundan tabanları 120 kaldı. 2'ye bölersek bu açılarda yine 60'ar derece olur. Yani bu durumda bu üçgen eşkenar üçgen. O halde eşkenar üçgen ise üç kenar da eşit. 100'den 60 çıkarsak bakın buraya 40 kalır. Yeşil ve siyah kalemin olduğu üçgende yine bir ikizkenar üçgen oldu. İkizkenar üçgen ise taban açıları eşit. O halde tepe açısı 40 ise 180'den 40 çıkarttık. Taban açılarına 140. 2'ye böldüğümüzde her biri 70 derece. Bizden ise mavi ve siyah kalem arasındaki açı isteniyor. 60, 70 daha 130 derece. Cevap E seçeneği. Şekildeki ABCD dörtgeni kenarların orta noktalarından kesilmiş. Bu orta noktaları birleştirirsek, orta noktaları birleştirdiğimizde ortada oluşan dörtgen bir paralel kenar ve tüm alanın yarısıdır. Küçük parçaların alanları 5 ve 4 olarak vermiş. Burası 5, bakın burası 4 olsun. Buraya 5, buraya da 4 dersek. Diğer üçgenlerin alanlarına da A ve B diyelim. Bu durumda köşelerde oluşan üçgenlerde karşılıklı olanların toplamı, yani 5 ile 4'ün toplamı, diğer karşılıklı olanların alanlar toplamının eşit. Yani A artı B de buradan 9. Ortadaki paralel kenarın alanı ise tüm alanın yarısı, yani bu üçgenlerin alanlar toplamının eşit olacaktır. 5 artı 4 artı A artı B. A artı B'de 9 olduğundan o halde paralel kenarın alanı ise 18. Orta noktaları birleştirdiğimize bakın. Paralel kenarın alanı 18. Buraya bakın A, buraya da B demiştik. A ile B'nin toplamı da 9'du. O halde 9. 18 daha 27'dir. Cevap C seçeneği. Şekildeki ABCD dörtgeninde AE uzunluğu EC'ye, BF uzunluğu da FD'ye eşit olarak verilmiş. Yani E ve F orta noktalar. ABD bir dik üçgen. A'dan F'ye çizersek dik üçgende hipotenüse çizilen kenar ortayla birlikte bakın AF kenar ortay oldu. Muhteşem üçlü oluşur. Yani BF, FD ve AF birbirine eşit.
BD 20 ise 10 10. O halde bakın burası 10 oldu. Aynı şekilde BCD de yine dik üçgen. Yine bakın C'den F'ye çizersek dik üçgende hipotenüse çizilen kenarortay muhteşem üçlü oluşur. O halde burası da 10 oldu. AC uzunluğu 16 ise E orta noktası buralarda 8'er. Dikkat edilirse EFC bir dik üçgen, hipotenüsü 10, dik kenarı 8 ise 6, 8, 10 dik üçgenden EF uzunluğu 6. Cevap C seçeneği.